Yapılacak olan iki bin on dört Mart yerel mahalli idareler seçimlerine
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı İlyas Tongüç, hükümetin İmralı ile görüşmelerine değinerek akan kanın durması yolunda atılan adımların ümit verici olduğunu söyledi.
elbette biz diyalog ve özellikle kanın durması yönünde atılan adımlar hususunda olumlu bir beklenti içinde olmakla birlikte hükümetin bir manevrası olmamasını temenni ediyoruz. Bir de hükümetin masaya ne yaptığını ortaya koyması mecburiyeti vardır.
Saadet Partisi bölge toplantısı için Van'da bulunan Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı İlyas Tongüç, gündemdeki gelişmelerle alakalı soruları yanıtladı. Hükümetin İmralı ile yaptığı görüşmeleri değerlendiren Tongüç, terör hadisesi ülkemizin otuz yıllık kanayan yarasıdır. Bu konuyla alakalı hükümetin öncelikle iş tuttuğu çevrelere bir bakmamız lazım dedi. Tongüç, geldiğimiz noktada da böyle bir parti hayatiyetini sürdürmektedir. Bu aşamadan sonra bizim oraya giden arkadaşlara diyecek bir şeyimiz yoktur ifadelerini kullandı.
Terör hadisesi ülkemizin otuz yıldır kanayan bir yarasıdır. Bu konuyla alakalı olarak hükümetin öncelikle iş tuttuğu çevrelere bir bakmamız lazım. Bugün ortaya çıkan bir gerçek vardır ki yirmi sekiz ayrı devlet Türkiye'nin dışında, hatta stratejik ortak ve dost bildiğimiz bazı ülkeler gerek istihbarat, gerek kaynak temini, gerekse farklı yönlerden bir çalışma yaptığı ortaya çıkmıştır. Öncelikle gerek A B D gerek Avrupa Birliği ölçeğinde hükümetin ortaklarını bir gözden geçirmesi gerekir. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon programının açık oturumunda Başbakan isim vererek Almanya ve Fransa'nın özellikle mali bir takım yapılanmalara destek babından yapılan kampanyalara göz yumduğunu ifade ederek adeta dostlarına bir serzenişte bulundu. Bu noktada işin dış boyutlarını iyice ele almak durumundayız.